Evet arkadaşlar, sıradaki konumuz cari kart ekleme olacak. Cari kart ekleyebilmek için programda ana menüde finans bölümünün altında ana kayıtlar bölümü ve sonrasında cari hesap kartlarını açıyoruz. Açılan browser'da aşağıdan alıcı, satıcı, alıcı satıcı veya grup şirketlerinden bir tanesini seçiyoruz. Bizim için öncelikli olan alıcı satıcı olması. Alıcı satıcı türünde bir kart tipi ekleyeceğiz. Alıcı satıcı türünde bir kart tipi eklediğimizde ilgili kart tipine hem satış hem de alış işlemlerini aynı kart üzerinden izleyebiliyoruz. Bunu yapabilmek için malzeme kartlarında olduğu gibi sağ tuş ekle yahut sol alt köşedeki ekle butonunu kullanarak yeni bir kart oluşturacağız. Kartta diğer kartlarda olduğu gibi kodu kısmı unique'tir. Yani kart için geçerli olacak ve başka bir karta verilemeyecek bir koddur. Ünvan kısmında firmanın açıklayıcı ünvan bilgisi girilmelidir gibi. Eğer ünvanımızda yukarıda girdiğimiz alanlarda ünvanımız sığmıyor ise ünvanı 2 kısmında devam edebiliriz. Adres bilgileri doldurulmalıdır gibi. Varsa telefon numarası, varsa dahilisi, ikinci telefon, fax, posta kodu gibi bilgiler doldurulmalıdır. İlgili cari karta ilişkin görüştüğümüz bir kişi varsa ilgili alanda not alınabilir gibi. Var ise e-posta adresi yazılabilir. İnternet adresi varsa girilebilir. Sonrasında iletişim bilgileri tamamlandıktan sonra ticari bilgiler kısmında vergi kimlik numarası 10 hane ekranda olduğu gibi aralarında boşluk bulunmaksızın girilmesi gerekmektedir. Sonrasında vergi dairesi girilmelidir. Bu bilgiler hem ileride tutacağımız resmi hesaptan sonra beyannamelerin hazırlanmasında kullanılacak, hem de E-fatura veya e-defter kullanıcısı olan firmalarda özellikle E-fatura gönderimi yapılırken vergi kimlik numarası üzerinden etiket bilgisi kontrol için lazım olacaktır.
Eğer girdiğimiz cari hesap kartının ünvanı şahıs şirketine ait ise bu kısımda şahıs şirketini tikleyerek TC kimlik numarasına 11 haneli TC'sini yazmamız gerekmektedir. Ve sonrasında şahsın adı ve soyadını ilgili kutucuklara doldurmamız gerekmektedir. Yine bu kısımda bu cari kartla ilgili öndeğer olarak gelecek olan para birimi seçilebilir. Örneğin öndeğer olarak dolar alışverişimiz varsa, yani alışverişlerimizi dolar üzerinden yapıyorsak bu alandan döviz türü dolar olarak seçilebilir veya euro tercih edilebilir. Ön değeri Türk lirası gelmektedir. Eğer bir cari ile ilgili bir ödeme planımız var ise, örneğin bu caride ödemelerimiz hep peşin veyahut ödemelerimiz hep 10 gün taksitli veya 15 gün taksitli ise ödeme taksit planları adı altında tanımlanarak buraya seçilebilir ve sonrasında yapılan her işlemde ön değer gelmesi sağlanabilir. Ödeme planlarına ileriki konularda değineceğiz. Standart bir indirim uygulanacaksa cariye belli bir dönem içerisinde, örneğin %5, %10 gibi bu alanda belirtilip satıra mı genele mi uygulanacak, yani fişin satırında mı genelinde mi olacak bilgisi yan taraftan seçilmelidir. Ödeme izleme alanında özellikle borç takip kullanan firmalarda burası önemlidir. Eğer cari kartta TL hareket, dolar hareket, euro hareket aynı cari kart içerisinde oluşuyorsa ve borç takipte bu hareketlerin birbirini kapatmasını izliyor isek burada ödeme izleme alanı önemli bir konuma sahip oluyor. Aynı dövizli işlemler der isek aynı dövizli işlemler birbirini kapatır. Değişik dövizli işlemler der isek değişik dövizli işlemler birbirini kapatır. Önemli olan burada bizim şunu söyleyebilmemiz programa. Eğer ben dolarla TL'yi, TL ile Euro'yu kapatacaksam burasının değişik dövizli işlemlerle olması gerektiğini bilmem yeterli. Kur farkı çalıştırma, eğer caride dövizli işlemler oluyor ve bunlardan doğan kur değişik işte kurlardan alım satım olduğunda kur farkı doğuyor ise ve buna ait bir kur farkı hesaplatacaksak programa, bunu cari hesapta hangi işlemler üzerinden, ödemeler üzerinden, hareketler üzerinden veya ödemeler üzerinden tarih kontrolsüz şeklinde kur farkı hesabına öndeğer olacak hesaplama şeklini buradan belirlememiz gerekiyor. Yine alt kısımda ödeme tipi, satış veya alış faturalarında cari ile ilgili ödeme tipinin standart olarak, yani ön değer olarak hangisi geldiğini seçebiliyoruz. Buradan seçiyor olmamız daha sonrasında değiştiremeyeceğimiz anlamına gelmiyor. Hareket esnasında ödeme türünü, tipini değiştirebiliyoruz. Burası sadece ön değer olarak hangisinin geleceğine ilişkin bilgidir. Grup şirketini daha sonrasında anlatacağız. Cariye ait banka bilgileri girilebilir.
Cariye ait eğer ödeme tipini girmişsek nakit veya banka şeklinde ödeme tahsilat kasası kodu arka taraftaki kasalar bilginden seçilmelidir. Bu da ön değer gelecektir. Eğer cariye ait dövize endeksli işlemler yapıyor isek, özellikle çek senette çok oluyor bu. Çeklerde değerlenecek döviz kuru yani tahsil kuru önemli olduğu için burada hangi kur bazında işte değerlenecek bunu belirtmemiz ön değer olarak gelmesine neden olacaktır. Şu an itibariyle TL Türk lirası olarak kaldı. Risk bilgileri kısmı var. Burası bir cariye ait, yani şu anki eklediğim cariye ait açık hesap, çek, senet, müşteri çek senetleri, ciro, cirolu çek senet, irsaliye, irsaliye öneri konumundaki, sipariş sevk edilebilir ve sipariş öneri konumundaki hareketleri için ne kadarlık risk tanımlayabileceğim alandır. Örneğin açık hesapta carimize 5000 lira risk tanımlayabiliriz. Toplam riski 5000 lira olmaktadır. Eğer diğer kısımlarda da risk tanımlayacak isek eklediğimizde alt kısma düşerek veya irsaliye kısmında ekleyerek devam edebiliriz. Ve programa şunları söyleyebiliriz. Risk limiti aşıldığında, eğer açık hesapta aşılıyor ise beni uyarsın. Çek veya senette aşılıyorsa işlemi durdursun gibi programın yapacağı öndeğer hareketleri belirleyebiliriz. İrsaliyede açılıyor ise kullanıcı uyarılsın veya işlem durdurulsun diyerek işlemin yapıldığı sırada 1000 liralık bir limit aşılıyor ise program otomatikman uyarı vermesi sağlanabilir. Risk takibini yerel para birimi veya raporlama dövizi üzerinden yapabiliriz. Logo ticari programlarında yerel para birimi TL'nin yanında bir yabancı para birimiyle de takip mümkündür. Bunun ismi de raporlama dövizidir, para birimidir. Biz burada raporlama dövizini dolar olarak seçmiştik. İlk firma açılırken seçiliyordu bu. Önceki videolarımızda bunu anlatmıştık. Sonrasında değişmiyordu. İşte raporlama para birimi üzerinden takip edeceksek, yani döviz üzerinden takip edeceksek riski, bunu burada seçmemiz gerekiyor. Sonrasında riskleri tekrardan vermemiz gerekiyor. Yine riskler işlem bazında mı olacak, toplam bazında mı olacak? Bunu da belirtmemiz gerekiyor. Toplam bazında dersek eğer risklerimizi, şurada belirtmiş olduğu toplamlara göre risk hesaplayacak. Altta belirtmiş olduğu toplamlar riskimizi açtığı, yani toplam riskimizi açtığımızda program bize gerekli uyarıları verecek. Hayır, risk kontrol işlemler bazında der isek her işlemin kendisi için gerçekleşen riskler oluştuğunda program bize aşağıdaki uyarıları verecektir. Parametreler ekranında cari ile ilgili sipariş günlerini, yani sipariş verilebilecek günleri çekleyebiliriz. Eğer burada çeklemediğimiz bir gün olursa o günler sipariş veremeyeceğiz anlamına geliyor.
Toplu faturalama kuralı, fatura yazım sayısı. Eğer otomatik faturalama yapıyorsak bu cari ile ilgili, yani faturalarımızı otomatik yazdırıyorsak bu cari ile ilgili faturaların yazım sayısını birden fazla belirleyebiliriz. Bu kısımlarda bunlara değineceğim sadece. Diğer kısmında carimize bir adet özel kod verebiliriz. Örneğin gibi. İkinci, üçüncü, dördüncü, beşinci özel kodlarda verebiliriz yine aynı şekilde. Satış noktalarında erişilebilir tikini koyar isek satış konsolu içerisinden bu cariye erişebiliriz. Yani bu cariye satış yapabiliriz. Satış konsolu ise özellikle marketlerde perakende satış için, yani hızlı barkodla satış için tasarlanmış bir konsol. Yine aynı şekilde cariye bazı bilgileri form olarak gönderebiliriz e-mail ortamında. Bunun için sistem işletmende bir adet e-mail tanımı gerçekleştiriliyor. Sonrasında her cariye ait kendisinin e-mail adresleri bu kısımda girilerek örneğin adresine ekstrelere e-posta ortamında ve işte HTML, RTF veya PDF, özellikle PDF bu konuda çok kullanılıyor, şeklinde gönderim yapılabilir. Yine aynı şekilde diğerleri için de bunlar kullanılabilir. Hesap kodu kısmından arka taraftaki carinin 120 veya 320 hangi alanda daha çok kullanıyorsak muhasebe bağlantısı yapılabilir. Şu anda bir hesap bağlantısı yapmayacağız. Logo Connect bilgileri var. Bu kısmı şu anda anlatmayacağım. Bu özellikle e-fatura kısmı ile alakalı bir kısım. Teminat bilgileri. Teminat bilgileri ile ilgili bilgileri de şu anda anlatmayacağım. Form tanımları var. Bu cari ile ilgili form gönderimlerimiz, yani irsali olsun, fatura olsun, sipariş olsun, öndeğer tasarımın dışında bir tasarım olacaksa, yani cariye özel bir tasarım olacaksa buradan tasarlayabiliriz veya mevcutlar içerisinden bir seçim yapabiliriz. Bu seçime göre bu seçimden sonra örneğin satış irsaliyelerinde olduğu gibi satış irsaliyesi kestiğimizde cariye burada kullanmış olduğumuz tasarım üzerinden yazıcıya yazdırılacaktır. Ön değeri bu gelecektir. Bu tasarım buradan seçiyoruz. Banka bilgileri kısmında özellikle DBS kullananlar için bu bilgilerin doldurulması gerekiyor. DBS şu anda logoda mevcuttur. Banka şube no alanı. Arka taraftaki şube no'dan Evet. Seçerek sonrasında genel ve IBAN bilgileri, DBS bilgileri, limit bilgileri girilerek kaydedilebilir. Ayrıca cari hesap kartında bir adet resim konulabilir. Cari hesap kartına gibi bir adet resmimiz olabilir. Bu bilgileri girdikten sonra cariyi kaydetmemiz yeterli olacaktır. F2 tuşuyla kaydediyoruz. Evet, ekrana cari hesabımız geldi. Sonrasında cari hesap üzerinden biraz önce gördüğümüz gibi ekstre gönder, mektup gönder gibi işlemler de yapılabilir. Bunlar caride oluşan bakiye üzerinden gidecektir. Cari kart tanımlama işlemlerimiz bu kadardır arkadaşlar.